Abonelerim hesabımda oyun oynuyor serisinin 9. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere sürprizim var. TR1 tagı almış, global birlik görmüş Dyrroth oyuncusunu izleyeceksiniz. Ben de sizlerle birlikte izleyeceğim. Gerçekten Mert'in performansını çok merak ediyorum. Dyrroth kahramanının Kof kostümüyle oynamayı tercih etti. Güzel bir kostüm. Ormancı rolünde Dyrroth oynayacak. Şu an kendi mavisinden başlayacak. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Daha önceki yayınlamış olduğum videolardan daha efektif, daha kaliteli bir video karşınızda. Çünkü Mert'in telefonu çok iyi. Keşke diğer video çeken arkadaşların da telefonu iyi olsa ama ne yazık ki iyi olmadığı için eski haritada kalitesiz, efekti az olan bir haritada sizlere sunmak durumunda kalıyorum ama sağlık olsun, serimiz tüm hızıyla devam edecek. Sizler de bu serinin parçası olmak istiyorsanız lütfen benimle Discord sunucumdan iletişime geçin. Takım arkadaşına rakip red'e gitmesini söyledi. Oraya gittiler, rakip red'i aldılar. Rakip resmen burada uyudu diyebilirim. Kendi red'inin oradan da ses kasmaya başladı. Şu anda Atlas Rabi'nin üstüne doğru oynayacak. Dyrroth üzerine sekti Rabi'nin ama Rabi orada sıçrasını kullanarak çıkmayı başardı. Gusion küçük bir slow yedi. O da oradan çıkmaya başardı. Dyrroth hiçbiriyle ilgilenmiyor şu anda. Mert'in yaptığı olay tamamen orman odaklı oynuyor. Rakibe bulaşmıyor. Devamında neler göreceğiz? Küçük ormanda aldı. Rabi orada sersemi yedi. Rabi'nin işini bitirebilir mi derken hiç oralı olmadı. Kendi redine doğru gidiyor. Gusion orada gördü. Gusion can çok az, üstüne gidecek mi? Hayır. Gusion'un üstüne de gitmedi. Rakibin rahatsız etmesinden hiçbir şekilde etkilenmiyor. Hiç alakası yok. Siz istediğiniz kadar darlayın. Ben üstünüze gelmeyeceğim. Sadece ormanımı döneceğim diyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu bir profesyonellik mi yoksa? Şu an yaptığı şey ormanlı dönmek ve fight'a girmemek. İlerleyen dakikalarda neler göreceğiz merak ediyorum. Küçük çime pustu. Mid'den biri gelir mi diye bekliyor. YV'nin üstüne oynayabilir orada. Rabi de var. Dikkatli olması lazım ama YV görüş vermedi. Direkt kaplumbağaya girmeyi tercih etti. Atlas'la birlikte kaplumbağayı almaya çalışacaklar. Arkadaşlar Dyrroth'un yaptığı sizce güzel bir şey değil mi? Normalde ben bile oyun oynarken böyle darlayan bir rakip gördüğüm zaman saldırıyorum, ölüyorum, bir bakmışsın geri düşmüş takım. Ama şu an o öyle bir şey yapmadı. Tüm rakip tacizlerine rağmen orada geri kalıp kasılmaya çalışıyor. Bakalım inşallah ilerleyen dakikalarda sizler için böyle aksiyon dolu, enteresan anların olduğu videolar görürüz. Gusion oraya da aldı. Gusion işini bitirebilecek mi? Ultisini kullanırken Rabi'den efsane bir hareket geldi ve Rabi'nin işini Gusion bitiriyor. Tekrar izletmek istiyorum. Buraya geldi. İkinci skill ile sıçradı. Gusion'u yakaladı. Tam ultiyi vuracak. Rabi orada dönerek dengesini bozup Gush'un hayatını kurtarıyor ama kendi hayatından oluyor arkadaşlar. Efsane bir hareket izledik. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler neler göreceğiz. Şu anda Akdeniz'i alıyor. Akdeniz'i aldıktan sonra da yukarıya doğru yönelecek. Büyük ihtimalle yengecini alacak. Yengeci aldıktan sonra da farklı şeyler görmek istiyoruz. Global Dyrroth'tan farklı şeyler görmek istiyoruz. Rabbi onun için şu an tehlike anlamında derken Beatrix'e yapıştı. Tekrar ultiyi vuracak derken Beatrix fiske attı. Rabbi tekrar geliyor. Onu bozuyor ama pozisyona katılmaya devam etti. YV'yi kesti. Ardından Beatrix'i kesti. Pardon, Gush'unu kesti. Ardından Beatrix'i kesti. YV falan hepsi kaçtı oradan. Şu an Badank'ın üstüne doğru gidiyor. Badank'a da yapıştı. Onu da kesebilir derken aslında orada oynasaydı YV ile Rabbi'nin işini bitirebilir miydi? Çok az canlar vardı ama dediğim gibi garantici oynuyor arkadaşlar. Hiç riske girmiyor. Şu anda kill sayısını bir anda 4'e çıkarttı. Takımının 4 skoru var. 4'ünü de Dyrroth elde etmiş durumda. Orada efsane bir fight izledik. Çok güzel hareketler yaptı. Bakalım devamı gelecek mi? Atlas da oraya geldi. Şu an Gush'un üstüne doğru oynadı. Beatrix oradaydı. Atlas'tan bir oyun görebilir miyiz? Rabbi de orada. Güzel bir takım savaşı görebiliriz orada. Rabbi görüşünü aldı. Güzel bir oyun izletebilir. Atlas orada iki kişiyi gördü. Çıkartabilecek mi derken topladı hepsini. Ulti geldi Dyrroth'tan ve orada killleri almayı başarıyor. Bir kill bir asist aldı. Çok güzel bir takım oyunu gördük. Atlas güzel bir şekilde topladı. Dyrroth da bunu çok iyi bir şekilde değerlendirdi. Dyrroth için Rabbi şu anda gerçekten büyük bir sorun arkadaşlar. Tam ulti atacakken bir anda bakıyorsunuz Rabbi bütün her şeyi bozmuş. Yani böyle 5 kişiye doğru ulti atıp penta diye sevinecekken bir bakmış Rabbi bütün o hayallere son vermiş. Şu anda kaplumbağayı çok rahat alacak gibi geliyor takımı. Rakip takımın kaplumbağalara biraz daha önem vermesi gerekiyor. Akdeniz'de rahat bir şekilde aldı. Büyük bir üstünlük var. Şu anda Dyrroth için her şey çok kolay olabilir bu dakikadan sonra. Bütün bulduğu rakipleri anında eritebilir derken oradan tam YV'yi eritecekti. Valir'de kaldı. Şu anda üst koridora destek vermeye gidiyor. Kerry'e yardımcı olacak. Kerry orada kıskaçta kaldı gibi derken Rabbi'den mükemmel bir ulti geldi. Kerry'i kule altına çekti. Dyrroth ultisini kullandı ve Rabbi'nin işini bitiriyor. Bakalım burada başka takım oyunu izleyeceğiz mi? Şu anda yengecini alıyor Dyrroth. Hızlı bir şekilde hem ormanlı dönüyor hem de koridorlara hızlı bir şekilde gank atmaya çalışıyor. Gush'un skillini tutturdu ama girmeye bile tenezzül edemiyor derken kule altına girdiler.
Atlas'la birlikte orada Gush'un işini bitirdiler arkadaşlar. Şimdi rakip ormanları dönüyor. Beatrix'in üstüne bir anda sıçrayabilir. Dyrroth'tan beklerim. 7-0-2 gidiyor. Kule altına doğru girecek mi? Rakip takım arkadaşına saldır dedi. Kule altına girdi. Beatrix'in işini bitirecek mi derken orada Beatrix'in yoluna doğru ultiyi sererken Atlas'tan güzel bir ulti geldi arkadaşlar. Resmen Dyrroth'un önündeki yemeği alıp Dyrroth sen çok yedin, biraz keri sen ye der gibi yaptı. Yani inanılmaz bir olay gördük orada. Mavisini aldı, redini alıyor. Oradan küçük ormanını alacak. İtemlerini de yavaş yavaş tamamlamaya başladı. Bu saatten sonra Dyrroth kahramanını durdurmak çok zor olacak arkadaşlar. Şu anda YV'ye yapıştı. YV'nin işini bitirmelerine yardımcı oldu. Rabi'nin işini bitirebilecek mi? Rabi'ye de yardımcı oldu. İki durumda da Dyrroth'ta kill kalmadı arkadaşlar. 7-0-5 oldu skor. Hızlı bir şekilde tekrardan kaplumbağayı alacak. Ben bu Dyrroth oyuncusunda şunu gördüm. Çok sağlamcı arkadaşlar. Pozisyonları iyi kolluyor. Nerede girip girmeyeceğini gayet iyi biliyor ve girdiği zaman da işi bitiriyor. Ben o havayı gördüm. Gerçekten hani globalliğinin TR1 tagının hakkını veriyor. Atlas şu anda Gush'un üstüne doğru oynadı. Rabi orada tuttu Gush'unu resmen yem etti tekrar. Ama oradan Dyrroth'a bir şey çıkmadı. Atlas Gush'unu topladı, aldı, Kerry'nin önüne koydu. Şu anda Dyrroth kızıyordur belki de takım arkadaşlarına kill kalmadığı için. Çünkü ormancı için, Dyrroth gibi karakterler için oyun başlarında kill çok önemli arkadaşlar. Kill çok önemli. Şu anda mid'e doğru yöneldi Dyrroth. Bakalım burada bizlere neler hissettirecek. Gush'unu gördü. Gush'un üstüne doğru sıçradı, kaçtı ama Gush'un peşinde Dyrroth'ı getirdi ve işini bitirmeyi başaramadı yine. 7-0-7 oldu arkadaşlar. O kill kimde kaldı merak ettim bakın. Çok merak ettim o kill kimde kaldı. Acayip merak ettim. Alev atışıyla Valir aldı. Yani bilmiyorum, ben Dyrroth'ın yerinde olsam herhalde <laughs> siz anladınız arkadaşlar. Rakip red'i alıyor şu anda. Red'i almayı bıraktı. Kule altına doğru çullandılar. Orada Dyrroth bir kill almayı başardı sonunda. 8-0-8 gidiyor. Kill kendisine kalmıyor. Rakip red'i almaya devam edecek mi derken kule altına girdi. YV'nin işini bitirebilecek mi? Bir ulti çaktı. Tam YV'nin işini bitirecekken Valir tekrar killini çalmayı başardı diyeyim sizlere. Şu an takım arkadaşlar ona düşmanmış gibi oynuyor ama bakalım yine sakinliğini koruyor. Relax bir şekilde ormanları dönüp takım fightlarına katılmaya çalışıyor. 8-0-9'dan sonra tekrar Gush'unu kesiyor Dyrroth.
9-0-9 oldu. Red'ini aldı, mavisini aldı. Şimdi takımıyla birlikte Lord'a girdiler. Lord'un orada güzel bir team fight izleyebiliriz. Şu an Valir görüş vermeye çalışıyor. YV geldi. Rabi'yi gördük. Beatrix mid ittirdikten sonra dahil olacaktır. Bakalım Rabi Dyrroth'ı oynatacak mı? Gushin geldi orada. Dyrroth tam ultiyi atarken Rabi bozdu ve ultisini yanlış yöne doğru atmasına neden oldu derken Dyrroth orada Lord'u bırakmıyor. Lord'u bırakmadı. Lord'u aldı. Lord'u aldıktan sonra tekrar Beatrix'in üstüne doğru sıçradı. Beatrix'in işini bitirebilir mi? Şu an milim canına pompalı yaşlı Beatrix ama işini bitirdi. Orada tam Beatrix'in işini bitirecekken ultiyi yanlış yöne mi kullandı diyeyim. Ama orada Lord'u almayı başardı. Beatrix'i çıkartmayı başardı. Şimdi takım oyunuyla birlikte rakibe gayet güzel bir üstünlük kuracaklardır diye düşünüyorum. Maşa alt tarafı ittiriyor. Mid'den onlar geliyor. Üstte Lord var. Rakip ne yapacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Dyrroth da zorlamayı istemiyor herhalde şu anda. Bakalım Atlas oraya girdi. Mükemmel bir hareket. Dyrroth'tan efsane bir ulti geldi. Skill'lerini kullandı. Orada harika bir oyun izledik. Efsane şeyler izledik arkadaşlar. Dyrroth şu anda 12-0-13 gidiyor ama Atlas'ın orada yapmış olduğu hareket şu anda oyunu bitirdi. Kule altına mükemmel bir şekilde girdi ve efsane bir şekilde rakipleri topladı. Dyrroth da orada işi bitirdi. O anı tekrar izletmek istiyorum sizlere. Şu anda bakın burada midi ittirdiler. İttirdikten sonra sağ üst tarafa oynayacakları belliydi. Atlas pozisyonunu kolladı. Pozisyonu kolladıktan sonra bakın içeriye doğru gitti. Fiskesini aldı. Rakipleri topladı ve orada efsane bir efekt patlaması izledik. Dyrroth da çok güzel oynayıp rakipleri eritmeyi başardı ve takım arkadaşlarına da yardımcı oldu. İşin sonunda Mert bizlere güzel bir oyunculuk sergiledi. Yani global olmanın vermiş olduğu hissiyatı bizlere de hissettirdi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Mert'in Dyrroth performansını nasıl buldunuz? Gerçekten ben izlerken zevk aldım. Heyecanlı, heyecan dolu dakikalar vardı. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Abonelerim Hesabımda Oyun Oynuyor serisinin bir parçası olmak istiyorsanız, eğer herhangi bir hero'da çok iyi bir oyuncu olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen Discord sunucumdan benimle iletişim kurun. Sizleri de bu serinin bir parçası yapalım. 10. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.